Mama, groß aus hier nicht
Merhabalar. Ve küçük bir aradan sonra tekrardan yeni bir vloga hoş geldiniz. Geçebilirsin aşkım.
Okay.
Geç. Bugün çok güzel bir güne uyandık. Saat sabah daha on bile olmadı tam. ona üç dakika kalmış. Biz Defne ile çıktık. Arkadaşımızın kedisine mama vereceğiz. Onlar hafta sonu ım, annesi gelin yanına gittiler. Oradan çıkışta da ekmek alacağız. Şu evimizin yakınındaki marketten.
Was ist das? Haben sie gegessen und die Vögel
Ondan sonra bakalım bugün neler yapacağız. Birisi şey alışverişten sonra üzümlerini düşürmüş.
Einmaßen schmeckt euch lecker. Mhm.
Defne de yeni scooter'ını aldı yanına. Evet, bununla mamasını verdik. Şimdi de ekmek almaya gidiyoruz süpermarkete. Oradan da eve kahvaltı yapmaya. Eve geldik. Vural biz yokken bunu kurmuş. <laughs> Çok güzel değil mi Defne?
Şuraya gel.
Kasanız da vardı. Sizin kasanız nerede?
Was?
Ha bak şu var. Hmm, kasayı atmıştık. O kırılmıştı değil mi?
Mama, es brauchen wir aber nicht.
Olsun, bir daha alırız.
Ich habe gar keine Musik. Schau.
Alırız. Koy bunu da. Bunu kasa olarak kullan. Heh.
Nein, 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 wieder ja.
Hadi Sude sen alışveriş yap.
Ja.
<laughs> İyi hadi siz şey yapın, oynayın.
Wieder ja. Wieder ja, ja, ja.
Ben de şunları kaldırayım.
Wieder ja, ja.
Hani bizim kahvaltımız?
Hep yumurtalar. Bak peynirli yumurta yapın.
<laughs>
Bak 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 bak. Bak gel gel gel.
Oo.
Bugün özel kahvaltı var sana.
Oo. Normalde bunlardan vardı. Annem istiyordu çünkü bunlardan ne zamandan beri arıyordu. Bulamamıştı hiç. Ben görünce hemen aradım. Sordum. Al dedi. Şöyle üçlü set cappuccino'luk. Ee, bir paketini de bize aldım. Kendimize aldım. Bir de anneme şunu da aldım. Ee, latte macchiato'luk. Böyle bunların ikisi anneme gidecek. Çünkü sadece şu üç paket kalmış. Başka hiç kalmamış orada.
Baktın mı ben de içinde kırık çıkık yok mu?
Baktım baktım. Sırf şu üçü kalmış. Dedim en iyisi hemen arayayım sorayım. İstiyorsa götüreyim. Çünkü ne zamandan beri aradığını biliyorum. Bunları kaldırayım şuraya. Bu arada e, şu dosyayı görüyor musunuz? Onunla ilgili size sonra bir şey anlatacağım.
Başına iş aldı, haberimiz yok.
Şunları da yıkayalım. Çünkü paketli.
Başına iş aldı, başına iş aldı. İş aldı, haberimiz yok.
<laughs> Şunları yıkayalım çünkü paketler hep açıktı kesin. Birileri hep çıkartıp çıkartıp elleyip baktı.
Evet.
Şu ekmekleri de koyalım şuraya. Şu bezleri de şuraya koyalım.
Şey, bebeğim.
Sürekli lazım oluyor. Sürekli çünkü şurayı siliyorum.
Sevdan, Sevda abla arkadaşını koymuş ya. on altı saat sonra mucize bulunmuş diye şey canlı çıkmış yani şeyin altından depremden. Sen görmedin mi?
Sevda ablanın arkadaşı mı o?
Böyle ondan sonra zaten
Allah depremi yaşayan herkese sabır ve güç versin. Yaralananlara şifa versin. Vallahi dün çok üzüldük. Yani tabii ki doğal olarak üzüldük yani. Hatta şok olduk bir an. Hani haber, hani deprem haberi zaten öyle arada sırada hep gelen bir şey ama bina yıkılmış filan o olaylar çoktan beri olmadığı için insan dün sağ ol valla.
Hiç
Hiç fark etmedim. Ee, çoktan beri öyle bir haber gelmediği için doğal olarak bayağı bir şok olduk, korktuk biz de. Şunu söylemek istiyorum. Ee, bu bize neyi öğretti? Dün mesela İzmir'de kimse e, korona var bana yaklaşma demedi doğal olarak. Yani zaten e, o an öyle bir şey düşünecek durumda değil hiç kimse. Yani birlik beraber e, zamanı olunca korona filan da tabii ki doğal olarak e, yalan oluyor. Yani öyle. Evet, kahve keyfimi gördünüz. Ondan sonra da uyumuşum. <laughs> Kahveden sonra uyumak da çok garip değil mi? Şimdi çıktık, biraz alışveriş yapacağız. Ondan sonra da annemlere gideceğiz.
Defne pembesi yok. Sude dur.
Pembeyi sen eve götürdün Defne.
Pink yok, tek böyle var.
Mama.
Ya biz takmak istemiyoruz bu çocuk. Diyor ben maske istiyorum. Normal değil ya.
Aber ich will laufen.
Tamam önce bir şunları bir vereyim.
<laughs>
Hadi gel.
Hadi gel.
Mama, kannst du?
Türkiye'de bu sistem olsa güzel olur değil mi?
Ne?
Mama, soyum, soyum, yum.
Evet.
Schatz, siehst du sie mal?
Ich kann
Jeder dein da sein noch, gell?
<laughs>
Da ist es da hinten oben bei dem Kind, vom Kind, von den Kindern.
Ceyda.
Das ist
Olmadı.
Geç.
Otur, otur, otur.
Muss man das backen oder was?
Uh-oh.
Nein.
Uh-oh.
Pizza, pizza time, pizza time. Hani pizza? Daha pişmedi, pişiyor.
Ah ja.
Merhabalar. Dün akşam vlogu bitiremedim. Ee, dün akşamdan böyle biraz başladı. Kendimi kötü hissetmeye başlamıştım zaten. Bugün de bütün gün yattım. Knockout bir şekilde. Tam olarak ben de anlamadım ne olduğunu ama ee, öyle yani. O yüzden bugün uyduruk yemek yapıyorum. Ee, çocuklara göre daha çok. İşte pommes, nugget falan o tarz şeyler yaptım. Daha doğrusu yapıyorum hala. Sude hadi. Hadi essen. Babaları, babayla Defne'yi çağır.
Anne komm essen los.
Baba, Baba, Mom, video.
Hadi. <laughs>
Ne içersiniz hanımefendi?
Demin hadi diyordu. Evet, burada cheese, chili cheese nuggetler var ve e, peynirli normal nuggetler var. Burada da bildiğimiz normal nugget.
Und wo ist Burger? Mami, bitte, Mami.
Burada da pommes.
Wo ist der Burger?
Ne?
Der Burger? Mama.
Burger yok. Aslında vardı daha et ama.
Ama bugün böyle bir şey yapalım.
Bugün böyle olsun, oldu.
Mami, bitte, Mami.
So schon.
Mayonnaise und Ketchup. Schule kriegt nur Mayonnaise und ich krieg nur Ketchup. Ketchup schmeckt mir gut. Ich esse ab jetzt nur Ketchup.
Ne oldu Sude? <laughs>
Ich esse ab jetzt nur Ketchup.
Nicht mehr Mayonnaise? Das ist eine gute Entscheidung. Und warum nicht mehr?
Ja. So.
Schmeckt dir jetzt Ketchup besser?
Mhm. Probier.
Ne Sude? Ne dedi?
Evet arkadaşlar, bu dağınık hallerime <laughs> aldırış etmeyin, kusuruma da bakmayın. Ama şu an e, bu videoyu çekerken makyaj tazeleyemeyeceğim. <laughs> Gerçekten kusuruma bakmayın. E, saat gece ona geliyor artık. Ve e, böyle moralim, halim nasıl onu da biraz görün istedim. Yani açık konuşacağım.
Son zamanlarda işte vlog çekemememin sebebi bir yerde bu moral bozukluğu. Şöyle bir noktaya geldim ve bu noktaya geldiğimde de çok üzülüyorum gerçekten. Ee, insanlara gitgide güvenim daha da azalıyor. Daha da azalıyor. Yani gerçekten çok azalmaya başladı. Ee, zaten çok fazla çeşit çeşit insanlarla görüşmüyorum. Özel hayatımda da zaten öyle yapıyorum. Ee, gençliğimden beri bir takım hatalar, e, yanlış insanlara güvenmek, yanlış insanlara açılmak e, gibi şeylerden bahsediyorum. Zaten e, ta o zamanlar yani ben bunu zaten öğrenmeye başlamıştım. Çok konuşursun, çok konuşuyorsun derler. Az konuşursun, konuşmuyorsun derler. Ee, onlara takılırsın, çok takılıyorsun derler, takılmazsın, asosyalsin derler. Ee, ne bileyim mevlüt yaparsın, gösteriş meraklısı derler, yapmazsın, dinsiz imansız derler. Çağırırsın doğum gününe, e, beni niye çağırdı derler. E, çağırmazsın, aa şuna bak kendini bir şey zannediyor derler. Daha bunu böyle sayarak saatlerce sürdürebilirim. Bu bizim insanımızda maalesef böyle bir şey. Bu beni çok yordu. Gençliğimde de çok yordu. Ee, ilerleyen yaşlarımda da çok yordu. Şu an maalesef hala yeri geliyor yoruyor. Ee, yanlış anlamayın, bir şey yaşamadım. Yani öyle kişisel, özel öyle bir şey yaşamadım ama e, etrafımdakileri duyup görmek bile beni şu an çok yoruyor. <laughs> Yani ciddi anlamda çok yoruyor. İnsanlar can derdinde, insanlar ev derdinde, insanlar açlık derdinde. Ve bizim milletimiz yine sadece kim paylaşmış, kim paylaşmamış, kim böyle bir günde e, parti yapmış, yapmamış. E, bizim in- insanlarımız yine bunun derdine düşmüş. Yine kim ne yapıyor ve kim ne yapmıyor derdine düşmüş yine bizim insanlar. Bu da beni çok yoruyor. Ya kendine bak. Sen ne yapıyorsun ona bak. Gerisini ilgilendirmesin. Yani herkes herkesin hayatına birazcık daha saygı duysa her şey çok daha kolay olur. Ve insanlar e, e, ve insanlar e, hayatını sürdürmekte bu kadar zorlanmazlar. Yani hele ki benim gibi YouTube yapan, Instagram'da hayatını paylaşan insanlar bunu da istiyorlar. YouTube videosu izlemesini seviyorlar. Instagram'da başkalarının Profillerine girip e, fikir edinmesini seviyorlar. E, hayatlarını takip etmesini seviyorlar. Ama e, yüzde doksanı sadece eleştirmek için yapıyor bunu. E, bu da çok üzücü ya. Gerçekten çok üzücü. Yani birbirini desteklemek, e, birisinin güzel yaptığı bir şeyi güzel yapmışsın demek. Neden bu kadar zor? Neden bu kadar e, imkansız görünüyor? Anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum. Şunu da anlamıyor çoğu insan. Birisi Instagram yapıyor ya, bu onun mesleği, işi. Oradan para kazanıyor. Para kaynağı orası. Yaşam kaynağı orası. Şimdi bir yerde deprem oldu diye bu bir kişi kalkıp da ben bugün çalışmıyorum diyemez. Yani bunu da bir yerde anlamanız gerekiyor. Yani orada çok ince bir çizgi var. O çizgiyi e, görmek, onu yakalamak çok önemli. Yani bunu da lütfen unutmayın. Ben mesela e, yok YouTube'dan para kazanarak hayatımı geçindirmiyorum. Çok şükür öyle bir derdim yok. Ama öyle olan da var. Yani <laughs> bunu lütfen unutmayın. Nasıl normal iş yerine giden birisi ben bugün çalışamam, dün deprem oldu diyemiyorsa, e, bunu Instagram üzeri çalışan birisi de yapamaz. Yani mecbur işini bir şekilde devam yürütmesi gerekiyor. Şunu demek istiyorum, insanlara saldırmayın. Yani saldırınca elinize ne geçiyor? Beğenmiyorsanız takipten çıkarın ve siz de rahat edin, o kişi de rahat etsin. Yani bu, bu kadar basit, bu kadar kolay aslında ama nedense saldırmak, küfür etmek, e, linç etmek, beddua etmek, yani bedduaya kadar giden e, bir sınırı var bu işin. Bunu yapmak nedense daha hoşuna gidiyor insanların. O, onu da ben anlamak istemiyorum yani. Son günlerde sırf bunları bile okumaktan yoruldum. Yani ben yoruldum ki benimle hiçbir alakası yok. Ki ben öyle bir linç yemedim. Bana kimse beddua da etmedi. E, çünkü doğru dürüst paylaşımda, paylaşımda da bulunmadım zaten. E, çünkü benim içimden gelmedi. Yani bir kahvemi paylaşmıştım galiba. Bir de e, bir kazandığım bir e, Siz söyleyin, çekiliş vardı, onu paylaştım. Onun haricinde zaten bir şey paylaşmadım ama herkes nasıl istiyorsa, herkes kendini nasıl iyi hissediyorsa, herkes kendini nasıl uygun görüyorsa öyle davranabilir. Hoşuma gitmeyen sayfaları da çıkartırım listemden. Yani bu çok kolay ya aslında. Bunu <sighs> söylemek zorunda olmak bile çok garip bana göre, bana sorarsanız. Çünkü normalde her yetişkin bir insanın bunu kendisi de düşünebilmeli gerekiyor. Düşünebilmesi gerekiyor. Ama insanların işte hoşuna gidiyor. Problem orada. Bunu kesin herkes düşünebiliyordur ama e, linç etmek, küfür etmek insanların maalesef daha çok hoşuna gidiyor. E, kendi hayatlarında herhalde bir mutsuzlukları var. O mutsuzluklarını e, öyle yok edebileceklerini zannediyorlar ama yanılıyorlar. Mutluluk paylaştıkça artan bir şey. Yani sevgi gibi. Sevgi de paylaştıkça artan bir şey, çoğalan bir şey. Mutluluk da öyle yani. Siz mutluluğunuzu paylaşırsanız e, ya da ins- başka insanların mutluluğunu paylaşırsanız sizin de mutluluğunuz artar yani. Çünkü bir iç huzur gelir insana. Hani huzurlu hissedersin. Kafan ne kadar e, boşsa, ne kadar temizse o kadar huzurlu hissedersin. Bunu denemek lazım. Bir deneyin isterseniz. E, ne demek istediğimi anlayacaksınızdır. Yani pis düşünmediğiniz sürece, e, zihniyetiniz bozuk olmadığı sürece temiz düşünmeye çalışın. İnanın o zaman her şey daha kolay ve kafanız daha rahat, gönlünüz daha ferah oluyor. Yani bilmiyorum. Bir de bazen öyle şeyler oluyor ki benim asla yapamayacağım şeyler ama başkalarının bana yaptığı şeyler. Bu sefer de ya diyorum, dünyada bir tek enayi ben miyim? İnsanlar beni e, çok mu saf görüyor dışarıdan? Aslında ben her şeyin farkındayım ama insanlar benim her şeyin farkında olduğumu nedense e, algılayamıyorlar. Onu da çok düşünüyorum, neyle alakalı acaba diye. Dışarıya doğru çok saf, salak mı duruyorum? Nedir, neyin nesidir? <laughs> Onu da pek anlamış değilim gerçekten ama şunu bilmenizi istiyorum. Her şeyin farkındayım. Dile getirmesem de.
Ee, burada yaygara koparmasam da, e, insanlara saldırmasam da, çünkü gerek duymuyorum. Çünkü benim içimde bir huzur var. O huzuru ben bozmak istemiyorum. İnsanlara saldırmak benim bana bir artı getirmeyecek. Tam tersi. Ee, beni daha çok yoracak. Çünkü karşı taraftan karşılık gelecek. Tekrar onunla uğraşacaksın. Tekrar ona cevap vereceksin. Ben bunları istemiyorum. Çocuklarıma da zaten oldukça pozitifliği öğretmeye çalış, çalışırken kendime o negatifliği çekemem. Olmaz yani. Bu sefer onlara öğretemem. Yarın pazartesi, yarından itibaren kendimi yine toparlamaya çalışacağım. Ee, yine böyle biraz canlanmaya çalışacağım. Lockdown'u birazcık olsun unutmaya çalışacağım. Ee, iş yerinde halletmem gereken bir konu var. Onu da belki hallettikten sonra anlatırım. Ee, sonrasında e, size bir dosya göstermiştim. Onunla alakalı bir şeyler anlatacaktım ama çok uzun oldu. Onu da artık yarın anlatırım diye düşünüyorum. Ee, bu arada unutmadan onu da söyleyeyim. Yorumlara sormak istediğiniz soruları yazarsanız Vural'la birlikte bir soru cevap videosu çekmek istiyorum. Instagram'dan daha önce sordum. Onları kaydettim. Ee, sizin de sormak istediğiniz bir şeyler varsa mutlaka yorumlara yazın sorunuzu. Çekeceğimiz soru cevap videosunun hepsini cevaplayacağım elimden geldiği kadar. Evet. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.